Dalgaların ortasında siyah yelkenli bir gemi beliriyor. Bunlar tarihin en korkulan korsanları. Onlar sadece altın peşinde değildi. Bazı korsanlar adeta kendi kurallarını koyan birer kral gibiydi. Mesela ünlü korsan Bartholomew Roberts yüzlerce gemiyi ele geçirdi ve korsan yasalarıyla bir tür demokrasi kurdu. Hatta korsan gemilerinde kaptanlar bile oyla seçilirdi. Ama unutmayın, korsanların dünyası özgürlük kadar ihanetle de doluydu. Bir gün hazineye giden yolda omuz omuza savaşanlar ertesi gün birbirlerinin sonunu getirirdi. Sizce korsanların asıl peşinde olduğu şey altın mıydı, yoksa özgürlük mü? Korsanların her birinin bir hikayesi vardı. Bazısı hırsıyla, bazısı özgürlük arzusuyla yola çıkmıştı. Gemilerinde dönen fırtınalar kadar tutkulu hayatlar sürüyorlardı. Onların cesareti ve azmi denizlerde yankılanıyordu. Altınla dolu hazine sandıkları onları bu hayale sürüklüyordu. Ama akıllarında hep bir soru vardı. Gerçekten neyi arıyorlardı? Bu gizem dolu denizlerde özgürlüğün peşine düşmüş bir grup korsan. Daha fazla gizemli keşif için abone olmayı ve takipte kalmayı unutma.